<laughs> Ya Can, ben gerçekten çok eğleniyorum ama artık gitmem lazım. Annem merak eder.
Ha. İyi gidelim o zaman, ben bırakırım seni eve.
Yok, hiç gerek yok.
Ya saçmalama. Gidemezsin bu saate tek başına.
Ya duraktan taksi çağırırız.
Ya olmaz öyle şey, Allah Allah. Ben bırakacağım dedim. Gidelim işte.
Tamam. Ee, o zaman ben bir Zeynep'e gidip hoşça kal diyeyim.
İyi, ben de Kerem'e uğrayayım o zaman.
Tamam.
Hadi.
Ee, o zaman ben hemen geliyorum.
Sen git bence, ben de bir Kerem'e bakayım.
Tamam, ben hemen geliyorum.
Tamam.
Zeynep, sen daha burada mısın?
Biraz daha buradayım, giderim sonra.
Can beni eve bırakmak istiyor da.
Hayırdır?
Ya bilmiyorum ama çok iyi davranıyor.
İyi hadi bakalım.
Tamam, sonra görüşürüz o zaman.
Kerem faciası için özür dilerim senden.
Önemli değil ya, ben bağışıklık kazandım o kas hayvanına.
Ya sen ne biçim bir kızsın ya?
Niye?
Yani ne olursa olsun daima iyisin ve senin yerinde başka biri olsa yıkılmıştı şimdi.
Değil mi?
Kerem. Ben gidiyorum abi. Önce Yağmur'u eve bırakacağım. Sonra da eve giderim artık.
Tamam.
Ya sen hala orada mısın? Kafan hala Zeynep'te mi? Gidip konuşsana abi. Böyle dur dur nereye kadar?
Can sen bir defol gitsene. Yani burada dur dur nereye kadar? Hadi.
İyi abi, sen bilirsin.